12. günden herkese merhaba. Hasta olduğum için çok fazla çalışmayacağım. Sesim de çok kötü zaten. Ama çalışmam lazım. Dip şınavla başlıyoruz. 3 çarpı 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hasta olduğum için gücüm, kuvvetim yerinde değil. Çok zorlanıyorum. 1,5 dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağım. Dinlenmem bitti. İkinci sete başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Dünden daha kötüyüm. Ama iyileşecek gibi. Nefes nefese kalıyorum. Bu şartlar altında kalırsanız isteğe bağlı çalışmayabilirsiniz. Ama ben çalışmak istiyorum. Ama çalışamazsam mesela yarın video gelmez. Oradan da bilin ki antrenman yapamamışım. Neyse, lafı çok uzatmayalım. Dinlenmem bitti. 3. sete başladım. Biraz ortalamaya göre fazla dinleniyorum. Siz de hastayken fazla dinlenebilirsiniz. Ya da ihtiyacınız olursa fazla dinlenebilirsiniz. İlla 1 dakikanın altında dinlenmeniz veya 1,5 dakika diyorum diye 1,5 dakika dinlenmek zorunda değilsiniz. 3. sete girelim. 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10. Son 3 tekrar yanlıştı. Biliyorum. Alta yorum olarak yazmanıza gerek yok. Yanlış yaptım. Ama devam edemeyecektim. O güç kendimde yoktu. Bulamadım yani kendimde. O yüzden biraz formu bozarak yapmaya devam ettim. 1,5 dakika dinlendikten sonra bugün amut çalışacağız. Dinlenmem bitti. Amut hareketine girelim. Normal amutta beklemeyi olarak düşünebilirsiniz. Yapmak isteyenler benim yaptığım omuzdan aşağı yukarı hareketini yapabilir. Kolları kırmadan ya da şınav da çekebiliriz. Ama ben ilk önce şu hareketi yapmak istiyorum. Oh. Saymadım. Devam edelim. Ve inelim. Zaten şu an kafam dönüyor çünkü bunlara alıştırmak amacımız, strese alıştırmak diyorum ben bunlara. Beynimiz şu an ters döndüğümüz için kan gitti, kafam dönmeye başladı. Bunlar normal. Bunları yapa yapa şey yaparsın, alışırsın. Gücümüz yetmediği zaman güç antrenmanları yapacağız zaten. Biraz da güç antrenmanlarını bilerek geç bırakıyorum. Daha sonraya bırakıyorum. Nasıl yapacağız? İtiş çekiş güç antrenmanı. Şu an çekiş yapamıyoruz biliyorsunuz. Daha sonra düz kol. Barfix demiri gelmedi diyebilirim. Barfix demirini daha doğrusu kendim yapacağım. Ona vakit bulamadım. Yapamazsam da satın alacağım. Siz de satın alabilirsiniz. En yakın zamanda bu seriyi takip edenler barfix demiri satın alabilir. Barfix demiriyle yani çekiş hareketleri de yapacağız ve onunla düz kol hareketleri ve hareketler var. Barfix demirinde yapılan ve barfix demiri zaten yarışmalarda kullanılan bir şey. Yarışmaların çoğu barfix demirinin üzerinde yapılıyor. Tamam, o biraz da jimnastiğe giriyor. Jimnastik hareketleri gibi. Ama belki ileride yaşınız da küçükse mesela ileride çok iyi bir kalistenik sporcusu olabilirsiniz. İşte jimnastik için çok küçük yaşta başlamanız lazım.
Ya da çok iyi bir şekilde çevrenizde hoca moca, baban hoca olması lazım, annen hoca olması lazım ya da gerçekten küçük yaşta gitmen lazım jimnastikte bir seviyenin üstüne çıkmak. Ama kalisteniste parkur gibi istediğin yaşta başlayabilirsin ve bu hareketleri öğrenebilirsin. Ne hareketlerini? Jimnastik hareketlerini öğrenebilirsin. Bu açıdan baktığında parkurla da kombinasyon yaparsın. Orada da taklaları öğrenirsin. Burada da barfiks demirlerinde saltoları öğrenirsin. Yani ilerleyen zamanlarda işte 2 yıl 3 yıl uğraşman gerekebilir. Ben de bilmiyorum. Mesela bir yıl boyunca falan kalistenisle uğraşırsam ne seviyede olurum? Çok merak ediyorum. Şimdilik itiş hareketlerindeyiz. Ama vücuda, bileklere stres bindirmeye alıştık. Barfiks demiri geldiği zaman itiş çekiş ve düz kol antrenmanlarını karma değil de birazcık karma yapıp daha sonra gün gün ayıracağım. İşte itiş günü, çekiş günü, düz kol antrenmanları ve bunları koyabilirim. Biraz da bu düz kol antrenmanları bu şekilde karışık yapmamamın sebebi birincisi vücudumun güçsüz olması. İşte güç yapmak için şey yapsak, hareketleri çalışsak, yani itiş hareketlerini çalışsak. Şu an çekiş hareketlerini yapamıyorum zaten. İtiş hareketlerini çalışsak düz kol antrenmanı yapamayacağız. Zaten farkındaysanız dip şınav yapıyorum. Dip şınavdan sonra tabii ki de durmaya çalışıyoruz ama bunu doğrudan bir antrenman olarak düz kol antrenmanı yapmıyorum. L stil düz kol antrenmanı yapıyorum. Orada zaten yine kollar düz bir şekilde duruyor. Onun da bir stresine alışıyoruz. Çünkü L stili bize zorlayacak anlaşılan. Beni zorlayacak daha doğrusu. Sizi zorlamayabilir. Çünkü esneksinizdir, zorlanmazsınız. Ya da bazı kaslarınız daha güçlüdür diyelim. Zorlanmazsınız veya benden daha çok zorlanan da olabilir. Hiç önemli değil. Öğrendiğiniz tekniklerle çok rahat ilerleyebilirsiniz. Zaten yeteri kadar sizinle konuştuğum için dinlendim. İkinci sete başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani ben size şöyle yapacaktım. Yürüyerek yan gelecektim. Bir de amutta ne kadar süre durabileceğimi bakacağım. Düşeceğim yere değil, düşmeyeceğim yere. Girelim bakalım amuta. Oo. Çok yavaş bir şekilde girdiğimizde olacak. Biraz daha hızlı girsem iyi olacak. Bakalım amutta durabilecek miyiz? Hayır. Parmakları şu şekilde pençe şekline getirirseniz daha rahat edersiniz. Duvardan yardım almadan yapacağım.
Beklediğimden hızlı düzelecek amut. Belki siz daha uzun süre durabiliyorsunuzdur. Belki de hiç duramıyorsunuzdur. Yönümü değiştireyim, bu tarafa vereyim. Çok daha geniş bir yer olsa burası. Düşme korkum olmasa. Düşmekten korkmuyorum. Şimdi bacaklarım bir yere takılacak, boynumun üstüne düşeceğim. Alan çok geniş olsa gerçekten düşmekten korkmuyorum. Fazla ileri gitti. Kısa kaldı. Kısa kaldı. Bir de presle girmeye çalışalım bakalım. Girebilecek miyiz? Hafif iteceğim bacaklarımla. Bir daha deneyelim. Evet, girdim. Fazla duramadım ama sıkıntı yok. Aklıma gelmişken kapıların arasına takılan barfix barları da olur. Demirleri de olur. Onlar da iş görür aslında. Öyle ucuz bir şey de bulup yapabilirsiniz. Ya da pahalı böyle ayaklı bir sistem de kurabilirsiniz. Yani satın alıp kullanabilirsiniz. Yani yorumlara bakın. Ürünlere bakın. Uygun bir şey, size uygun bir şey bulun. Salon aralarında, iki duvar arasında yani olanlar da var. Kapı aralarında kullanılanlar da var. Kapı barları da var. İkisinden birini de seçebilirsiniz. Ya da ayaklı büyük olanlar var. Onlardan da seçebilirsiniz. Ama 1-2 hafta içerisinde çekiş antrenmanlarına zaten başlayacağız. O sebeple sizin de bir tane çekiş için barınız olsa iyi olacak. Barfix barı yani. Şınav barları da alabilirsiniz. Ben onu da yapmak istiyorum. Yapmayı düşünüyorum yani. Onu da yaparsam onları da kullanırım. İlerleyen zamanlarda belki alırım. Ya da yaptığım hoşuma gitmezse alırım. Şınav barı alsanız da iyi olacak. Siz de kullanırsınız. 1,5 dakika dinlendikten sonra 3. sete gireceğim. Dinlenmem bitti. Hiçbir şey yapmadığım halde şu an terledim çünkü yani hiçbir şey yapmadım dedim. Bu antrenmanlar da aslında terleyecek bir antrenmanlar değil. Bizi kardiyo olarak fazla zorlamıyor aslında ama ben terledim. Bunu hastalığıma yoruyorum. Normalde böyle bir antrenmanda terlememem lazım. Çünkü yağ oranım o kadar yüksek değil. Biraz fazla olsa da %13 falan benim şu an yağ oranım, %13 %15 arası değişiyor. Ölçümden ölçüme, makineden makine, günden güne değişiyor. Ama ortalama olarak 13-15 ideal yağ oranındayım. Yani çabuk yorulmamam gerekiyor.
Hasta olduğum için yoruluyorum. Nefes nefese kalıyorum ve terliyorum. Bayağı bir terledim yani. Bayağı bayağı koşmuşuz gibi terledik. Vücut şey yapıyor. Bu yaptığım doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama zaten gece şey oldu, birazcık geç olmaya yakın yani. Yine uyunsa uyunur bir saat. Antrenmanı bitirdikten sonra yani şu an az önce birazdan hemen yatmayı düşünüyorum. Oyalanmayacağım. Neyse. Girelim 3. sete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Durabildiğimiz kadar duralım. Şimdi bir ayağımız ileride. Duvardan ayıracağız. Hadi be. Dengem iyi değil. Bir daha çıkalım. Bunu set olarak düşünün. Düştük. Şimdi bir ayağımızı uzaklaştırdık. Diğer ayağımızı çektik. Durabildiğimiz kadar durduk. Birkaç saniye durabiliyorum. Amut hareketi hızlı gelişecek gibi. Sıkıntı yok. Amutta güçlenirsek diğer hareketleri yapmamız da güçlenir. Çünkü amut hareketinde kolu zorluyoruz. Sırtı da zorluyoruz. O kas grubunu zorluyoruz. Bize de ilerleyen zamanlarda o kas grupları önemli olacak. İşimize yarayacak. Yani hareket hareket gidersek iyi olacak. Ben iki hareket iki hareket gitmek istiyorum. Şimdi amut L stili. Daha sonra amutta bayağı bir iyi olduktan sonra amut antrenmanlarını birazcık düşüreceğiz. İşte haftada 1'e düşüreceğiz. Ya da bazı günler biliyorsunuz amutta L stili bile olsa amutta bitiriyorum. Orada da bayağı bir durarız. Yine amudumuzu geliştiririz. Ben tekrar girmek istiyorum. 1 hop 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Durabildiğimiz kadar duralım. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Durabildiğiniz kadar durun, sonra inin. Yarın görüşmek üzere.